Yeni bir videoda herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, bugün Fredrinn ile birlikteyiz.
Smash them!
Fredrinn oynayacağım.
All troops deployed.
Ee, karşısı Arlott aldı. Arlott'u saldık. Dedik Arlott yerine bir Fredrinn e, oynanır.
I'm ready whenever the money is.
Hani Arlott'un karşısına. Bu arada ben bir e, ses ayarlarıma bakmak istiyorum. E, seste patlamalar olmasın diye. Hani sizi rahatsız etmesin. Şöyle ayarlarımızı yapalım. Lane'imize gidelim.
I can't afford to miss any clue.
Lane'de Zilong olacak. Bakalım Zilong'la nasıl oynayacağız. Şimdi ben e, herhangi bir takım çatışmasına karşı dur geldim. Şurayı bir kapatalım. E, bu arkadaş neymiş? Combo puanları falan. Şimdi karşımızda
Nothing and no one deceives my eyes.
e, nedir bu? Zilong var. Zilong olduğu için hemen ayakkabıdan sonra bir Ayaz. Düşman kayıp bu arada.
Enemy
Kenji öleceksin. Öldün, geçmiş olsun.
first blood.
Hiç fark edemiyorsunuz böyle şeyleri.
To battle is to appraise your enemies, just with different instruments.
Ha, şurayı ittirelim. Bir minyon kaybedecek en fazla. Onu da kaybetmedim.
You get what you pay for.
Kaybetmedim. Sıkıntı yok. Ayaz, yansıma. Ee, üçüncü item belki şey çıkabilirim ama Ayaz yansıma kesin olur diye düşünüyorum.
No sweat.
Şimdi dört olayım. Bu zaten benimle kafa kafaya giremeyecek. dört olduktan sonra.
Not all worth can be quantified.
An ally has been an enemy has been slain.
Bakacağız. Chat bu aralarda e, bu aralar özür dilerim. Etkileşim çok düşük. E, sizlerden ricam beğeni, yorum, bol bol yorum.
House Vance doesn't need friends.
Özellikle bol bol beğeni. Yani e, eskisi gibi değiliz. Evet, videolarımız artık otuz bin kırk bin izlenmiyor. Belki elli bin e, izlenmiyor ama e, sizlerden ricam şöyle bir yorumlara ve beğenilere abanırsak
Greetings from now I'm getting serious.
çok tatlı olur.
Initiate retreat.
Eski şeyimizi toplayalım. Chenji ne yapıyor acaba ya?
Ally initiate retreat.
Abi ben çıkıyorum. sıfır iki Chenji. Eski gücümüz yok artık. Gerçekten ee, videolarda izlenme sıkıntımız var.
An ally has been slain.
Ee, abone sıkıntımız var. Yorum sıkıntımız var.
No questions asked, no secrets told.
Sizlere zahmet el birliğiyle bunu atlatalım arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Güzel.
Launch attack.
Şurayı alalım. Tamam, burası bizim. Hadi bakalım, aldık. Aya gerisi sende kanki.
An ally has slain the turtle.
That's under what stand still.
Güzel. Zilong'u öldürdük. Dedim Zilong kafa kafaya girebilecek bir karakter değil e, Fredrinn'e. Hatta Arlott bile kafa kafaya girebilecek bir karakter değil. Eminim yani buna. E, daha önceki maçlarında da çok test ettik.
Those who stared at my scar ended up having one.
E, çok karşımıza geldi.
An ally has been
Hani Arlott, e, Zilong bunları kolay düşürürüz. Zaten tank bir şampiyon olduğu için rahata kavuşuruz diye düşünüyorum. Buradan en fazla yetmiş gold alırım herhalde.
They put a price tag on everything in those Pecados.
Bakayım yüz olabilir mi? Zilong yetişecek çünkü. seksen aldık.
It should have been me, not him.
E, o içeri çekmeye çalışıyor aslında.
Single-handedly.
Good game.
Ulan. Okey.
Okay.
Enemy has been slain.
Güzel. Clint helal olsun. O kadar baskıya rağmen güzel kill çıkarttı oradan kendine.
Three.
Kenji yapma şu hataları be oğlum. Git lane'ine ya.
An ally has been slain.
Kenji bizi çok yoruyor.
Been destroyed. Shut down. Killing spree.
Güzel bir shutdown geldi. Bir ulti geldi ama ultiye takıldı.
Shut down.
Yapacak bir saldır şuraya.
Launch attack.
At ultini, at şuraya. Yok mu ultin? Gir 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 gir.
Trust my eyes.
Oğlum yukarıya bırak alsın adam. Biz şurayı açsaydık ya seninle. Kenji'cim. Güzel olmaz mıydı? Neyse ben açtım. Allah'tan alttakiler gelmedi. Arlott geliyor.
House Vance doesn't need friends, but I do.
Our turret is under attack. Has been you have been slain.
Ya.
It's not over yet.
İstediğim gibi olmadı.
Slain.
Açabilirim diye düşündüm ama hiç istediğim gibi olmadı. Kule çok vurdu. Kuleden çok hasar yedim. W ile dışarı kaçacaktım. Kaçamadım.
The compass never stops moving.
Al gidelim, al al al. Üst kulede al.
Neither do I.
Launch attack.
Üste lan, üste koş. Üste lan.
Our turret has been destroyed.
Alo.
I'm not doing this for nothing.
Niye böyle oldu anlamadım. Base'e bastım herhalde.
Greed will be the doom of House Vance.
Şimdi bir türlü açamadık ya. Midi açsaydık çok tatlı olacaktı.
I can't afford to miss any clue.
An ally has been slain.
Sıkıntı yok. Ayaz artı misilemem var.
Enemy rampage.
Bu Zilong'a bir kule altı girmemiz lazım. Toplan Hayabusa.
Request backup. Enemy unstoppable.
Hayabusa gelirse alırız. Bak o da önden alıyor minyonları. Bir de öl adama, orada güleyim sana.
An enemy has been slain.
Ha. Güzel.
Our turret has been destroyed.
No sweat.
Minyon kesme konusunda şu an bir tık yavaşız.
The enemy has slain the
Ee, şey almadık ya. Nedir o? Anladınız siz de onu. Şimdi o ulti açıp buraya doğru koşacak. O koşmadan şurayı almam lazım benim. Gene iki bin canda falan kalabilir yani.
enemy has been slain. You destroyed a turret.
Now I'm getting serious.
You have slain an enemy.
Ultiyi kaçırdık ama olsun.
You get what you pay.
Sıkıntı yok. Kuleyi aldık.
Your team destroyed a turret.
Zilong'u aldık.
Enemy killing.
Ultiyi kaçırmamız kötü oldu. Şuradan bir yansıma alalım.
The best is yet to come.
Aslında yansımaya da bir tık gerek yok gibi sanki ya.
Greetings from
Ally has been
Ee, onun yerine Athena artı şey alabilirim, kahin. Parlak alacaktım. Parlağa da gerek yok. Hani parlağa delip geçiyor çünkü Lunox. Hiçbir faydasını görmüyor oyun sonunda.
No questions asked. No secrets told.
Nereye be Zilong be? Ama gelmiyorsun, beni üzüyorsun he. Yakalayabilecek mi Hayabusa? Yakaladı. Ölmez inşallah. Öldü mü lan?
killing spree.
Helal. Tamam. Bak şimdi oldu.
Ally has been slain. An ally has been an ally has been slain.
Habire alay has been slain. Alay has been slain.
Our turret is under attack.
Gelen orada ölüyor. Giden burada ölüyor. Mükemmel bir kadro.
Single-handedly. Stand still!
Our turret has been destroyed.
Büyü savunmasına dönmem iyi olmuş bu arada.
Our inhibitor turret is under attack.
Ee, Valentino'nun hasarı gördünüz.
Our turret is under attack.
Hayada altı kill var.
They put a price tag on everything in this
Araba ne yapıyorsun acaba ya? Çok merak ediyorum.
Shut down.
Güzel. Lunox'u indirdik aşağıya. Üst koridora bakayım.
Our turret is under attack.
Zilong bir Cinderella nidalarıyla gidiyor.
Our turret has been destroyed. Shut down.
No sweat. Now I'm getting serious.
You have slain an enemy.
Yani şeyi bastı. Ee, kaçma skill'i aslında ultisini minyon kesmek için, kule almak için bastı. Gerek yoktu bence. Ben olsam topuklamak için kullanırdım öyle bir riskli bir noktada. Hayabusa da öyle.
An enemy has been slain.
Arlott gitti. Ben de geliyorum.
An ally has been slain. Killing spree.
Adamla ne kaçtı be. Ha?
An enemy has
Helal lan Çenci. İyi taradın. O da öldü. Güzel. Siz aldınız burayı, ben üst koridordayım.
I'm not doing this for nothing.
Bir ufak işsizlik <laughs> seziyorum ya.
slain Lord.
Ee, şuradan vahşi güç zırhı alalım.
Our inhibitor turret is under attack.
Zilong bu lane'den hiç çıkmadı.
It's about is to praise your enemies, just with different instruments.
Dakika kaç oldu hala burada. Geliyor gidiyor, sadece burayı ittiriyor. Fight'lara katılsa belki Chenji'yi, e, Clint'i çok rahat çıkarabilir. Gerçi şu an pek gold'u yok ama yedi K'da yani gene fena sayılmaz.
Killing spree.
Ben de sekiz K'dayım. bir K fark var sadece. Hop bak Hayabusa patch.
Team destroyed a turret. Team destroyed a turret. Shut down.
Zilong bu işe çok yarıyor ya.
An ally has
Bu ne abi? Franco bile suikastçı çıkmış ya. Clint'i tekliyor. Enteresan gerçekten. Bizim çok daha rahat oyunu almamız lazımken. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bir çık git şuradan ya.
Greetings from Los Pecados.
An ally has been slain.
Bak adam akıllı insan gelmiyor ya.
An enemy has been slain.
My eyes.
Our turret is under attack.
Öldü bu. Devam et.
Has been slain.
Acaba parlak zırh alsam mı ya? İki büyü var ama bunlar da yetmeyebilir. Şimdi Valentin ve Lunox'un ikisi yeter desek. Hadi. Yetmeyecek aslında biliyorum da.
Those who stare at my scar ended up having one.
Hadi ikisi yeter diyelim. Kendimizi kandıralım. Bir ölümsüzlük mü patlatsam acaba? Yani lanetli miğfer biraz da hasara destek verdiği için e, güzel gidiyor da üç kişi beş kişi hayattayız.
That's underwhelming.
Minyonlara bak, elini kolunu sallayarak gidiyor abi. üç kişi mavi kesiyor herhalde. Ulan Zilong'u bu tarafta gördüm zannediyordum ben de.
An enemy has been slain. An ally has been
Yok kanka, büyücülere baksana.
shut down.
Biri beş K vurdu, bir diğeri beş nokta yedi vurmuş. Bunlara bir parlak şart ya. Bir parlak daha alayım abi ben. Ayaz ve bununla idare edeceğiz artık. Abi adamlar Lord'da, girsenize Lord'a doğru.
Thought I wouldn't be coming back?
Nereye gidiyorsunuz?
Launch attack.
En azından bir tarayın. Yani bir çalmaya çalışın. Bir girin fight'e, biz de geliyoruz.
Slain Lord.
Yani ne yapıyorsunuz ben hiç anlamadım ya.
Has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an
O da ölür.
Years,
enemy.
Çok güzel.
you got back for more.
Double kill.
Nice abi.
Slain.
Beşi de öldü. Şimdi Lord nereden geliyor? Alt kule. Toplan.
Request backup.
Abi gelin Lord'u önden tutalım. Ee, Lord fazla vurmadan.
No sweat.
Toplan. Bırak. Hala adamı maviye alıyorlar. Bak şimdi on saniye sonra şey çıkacak.
Your team destroyed a turret.
Büyük minyon çıkacak. İki büyük minyon farmı alacak adamlar. Ha ha.
Your team destroyed a turret.
Helal lan aya.
Team destroyed a
You
Adamsın, tamam, çıkmıyor artık.
turret. An ally has been slain. Enemy double kill.
single-handedly. Stand still!
You have been slain.
Neither do I.
Abi üç inhibitörleri de açık.
Greetings from those clouds.
Geleyim ben seninle. Dal Franco'ya.
Launch attack. Our inhibitor turret
Araba biraz daha sinsi olman lazım.
That's underwhelming.
If you can't escape it, face it!
Gayet güzel. Abi şu Arlott'u bir kesmediniz mi be? Genç tara ultin yok mu? Yokmuş. Ha tara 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 tara. Bırak ultiyi, vur kuleye. Mis. Aldın ya. Aldın aldın. Change'i aldın, adamsın, aldın. Tamam bitti. Ulan ne sinir krizi geçirdim maçta ya.
Victory!
Güzel, artı on puan. Hanemize yazıldı. yedi nokta dokuz almışız. Güzel. Ee, M V P olmaktan son anda. Son anda M V P'yi kaçırmışız. yüz kırk K tanklamışım. elli dört K hasarım var. dört K'da kule hasarı mevcut. İyi ortalama bir Fredrinn diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.